Euro Truck Simulator 2'den herkese merhaba arkadaşlar. Efsane bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni sürüme geçtik oyunda. Arkadaşlar bakın şöyle bir durum var. Yeni sürümde oyunun orijinalinde İstanbul, işte Tekirdağ ve Edirne var. Şimdi oyunun orijinalindeki olan bölümleri gezeceğiz. Ama efsane yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Şimdi buradan İstanbul'dan başlayacağız arkadaşlar. Edirne'ye kadar gideceğiz buradan. Şöyle çok güzel bir mod indirelim arkadaşlar. Tofaş Varex'li, bakın şöyle bir sesini dinleteyim size. Çok güzel bir sesi var. Arkadaşlar bayağı bir güzel duruyor ya. Bayağı bir güzel duruyor. Bu bölüm arkadaşlar çok güzel olacak. Hatta bugüne kadar kanalda gelmiş en güzel içerik olacak. Bu bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Bayağı bir keyifli olacak yani arkadaşlar. Şöyle de bir şey yaptım arkadaşlar bakın. MP3'e şöyle bir şarkı koydum. Telifsiz olduğu söyleniyor. Şimdi yola çıkarken bunu açacağız. Şarkıyla beraber gideceğiz. İnşallah telifsizdir. Şöyle devam edelim. Hatta tuşlarını da şurada direksiyonu ayarladım. Direksiyonu arkadaşlar arabada olduğu gibi açıp kapatıyorsun. Aynı gerçekte olduğu gibi. Şimdi yola çıktıktan sonra otobana bağlanınca şuradan sesi açacağım. Biz de remix müziğimizle arkadaşlar Edirne'ye doğru gideceğiz. Şöyle yavaş yavaş başlayalım bakalım. Şimdi buradan bir çıkalım.
Sağa dön.
Ha bir de arkadaşlar bakın sesli navigasyon var yeni sürümde. Adamlar bayağı bir güzel yapmış. İstanbul'u arkadaşlar birebir yapmışlar. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Bu arada arkadaşlar bu sürüme uygun Türkiye modum da var.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bak navigasyon konuşuyor. Bu moda uygun arkadaşlar Türkiye modum da var. Bu sürüme uygun.
Sağa dönün.
Sağdan mı devam edeceğiz? Aynen. Şimdi bu oyun, yani bu oyunun orijinalindeki yerleri gezdikten sonra, oyunun orijinal olduğu yerleri gezdikten sonra modu yükleyeceğiz. Modla beraber takılacağız arkadaşlar. Bayağı bir güzel araba modları falan da var. Yani Türkiye modu yükleyeceğiz arkadaşlar. Oo, bayağı bir iyi ya.
Soldan devam edin.
Baksanız arkadaşlar birebir yapmışlar. Biz nereden başladık biliyor musunuz? Şuradan başladık arkadaşlar, en dipten. Edirne'ye doğru gideceğiz. Bir ara şu İstanbul'un şu taraflarında gezeriz arkadaşlar. Şu Tekirdağ yolunu gezeriz. Ondan sonra Türkiye modu yükleriz. Şöyle diğer tarafa doğru gideriz arkadaşlar. Burayı bitirdikten sonra. Bakın şuradan şarkının sesini de açayım. Bak arkada çalıyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Şimdi şarkıyı kapatayım arkadaşlar. Otobana bağlanınca oradan müziği açacağız. Son gaz daha gazlayacağız Edirne'ye doğru. O arada arkadaşlar beğenip abone olup destek çıkarsanız çok sevinirim. İlk hedefimiz arkadaşlar 1000 abone olmak. Avcılar dedi bakın orada.
Soldan devam edin.
Bu bölümümüz arkadaşlar dediğim gibi efsane olacak. Çok keyifli bölüm olacak. Şuradan şöyle devam edelim. Bak sağdan gittim mi direkt Edirne Tekirdağ tarafına gidiyor. Adamlar arkadaşlar birebir yapmış ya. Bakın şurada camı bile açıyorsun arkadaşlar. Ses daha çok geliyor o zaman. Baksanıza ses daha çok geliyor öyle.
Adamlar yapmış ya. Şöyle bir camı kapatalım biz gene de.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Ya harbiden birebir yapmışlar arkadaşlar. Bak Atakent diyor, Halkalı diyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bak o tarafa doğru gittik mi demek ki oraya doğru gidiyor. Şimdi biz Başakşehir tarafından devam edeceğiz arkadaşlar. Buralarda oturan varsa yazsın, benziyor mu arkadaşlar? Bence bayağı bir gerçekçi yapmışlar. Şu döner kavşaktan otobana bağlanalım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ondan sonra arkadaşlar müziğimizi açacağız. Remix'i müziğimizi. Sonra gazlayacağız. Bir tane öylesine örnek attım arkadaşlar burada.
Sağ çıkışı kullanın.
Eğer ki bildiğiniz telifsiz müzikler varsa onları da yazın. Güzel burada bir playlist oluştururuz Euro Truck için arkadaşlar. MP3 oluştururuz. Ama telifsiz olması lazım. Bu da telifsiz yazıyor ama telif gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Şimdi attıktan sonra anlayacağım. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. İstanbul. Vay vay vay. Mail İstanbul baksana arkadaşlar. Adamlar yapmış ya. Başakşehir sağdan diyor.
Soldan devam edin.
Olimpiyat diyor. Ankara Edirne aynen. Şimdi 190 kilometre yolumuz var arkadaşlar. Şöyle takayım 5'e. Şu gişelerden geçelim. Müziği açalım arkadaşlar. Son gaz gazlayalım Edirne'ye doğru. HGS'den geçelim şuradan. Ya buralar falan var ya, ben buraları biliyorum. Gerçekten de böyle ha. Benzetmiş adamlar yani. Tofaşımız da efsane yani arkadaşlar. Baksanıza adamlar bayağı güzel yapmış. Hatta şu koltuk ayarını da yapayım arkadaşlar. Şöyle bir tık aşağı indireyim. Heh, şöyle. Hadımköy Edirne diyor. Tamamdır. Şimdi biz buradan gazlayacağız.
Soldan devam edin.
Ben müziği açayım arkadaşlar. Son gaz gazlarım. Siz de keyfini çıkartın. Bak şuradan açayım müziğin sesini. Hadi bakalım.
Soldan devam edin.
Araba dönmüyor arkadaşlar. Baksanıza araba bildiğin dönmüyor. Çünkü 160-170 gidiyoruz. Arkadaşlar var mı böyle bir şey ya? Efsane yapmış adamlar. Baksanıza. İnşallah telif yemeyiz ama müzikten.
Ne diyor? Edirne Kapıkule arkadaşlar. Şimdi gittik Edirne Kapıkule'ye doğru gidiyoruz. Bakın şöyle. Arabamız da bayağı bir iyi.
Soldan devam edin.
220'ye gördük arkadaşlar. 220. Bayağı bir iyi gidiyoruz ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Edirne'ye geldik arkadaşlar bakın. Edirne'nin içine doğru giriyoruz şimdi. Az bir yolumuz kaldı. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar İstanbul'un içinde dolaşıyoruz. İstanbul'un içini bayağı bir güzel yapmışlar. Orada gezeceğimiz bayağı bir güzel yerler var. Şimdilik böyle uzun yolda gazlıyoruz. İstanbul'dan başladık ama onun içinde bayağı bir yer var.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şuradan Edirne'ye doğru gidelim arkadaşlar.
Sağ çıkışı kullanın.
Şehir merkezine girdik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şehir merkezinin içindeyiz şu anda. Bakın şöyle. Yavaş yavaş şöyle Edirne'ye doğru girelim. Şöyle camı da açalım arkadaşlar, bakın. Sesi de duyun. Arabamız efsane ya. Bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. Vay vay vay. Edirne merkeze geldik arkadaşlar, bakın. Şöyle yavaş yavaş girelim.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Şu müziği de kapatalım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş girelim.
Sağdan devam.
Şehir merkezi sağdan diyor. Tamamdır. Şuradan dön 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 dön.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönün.
Şuradan gir diyor. Tamam. Yerimize geldik arkadaşlar. Bakın şurası cadde, şehir merkezi. Da bayağı da güzel yapmışlar. Benzetmişler. Baksanız arkadaşlar. Burası yan yol herhalde. Aynen bak şurada caddemiz var.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hatta şu caddeden de gidebilirdik de neyse yan yoldan gitmişiz. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Sola dönün.
Şöyle girelim. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar bu Edirne'nin içini, İstanbul'un, Tekirdağ'ın içini gezeceğiz bayağı bir.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Güzel bölümlerimiz gelecek. Şöyle arabayı şuraya çekelim. Ha, şuraya çekelim arkadaşlar. Şurada güzel bir yerimiz var. Şöyle gel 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 gel. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.